Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben sizinle bir şey konuşmak istiyorum ama yarım saattir 5 video çeke çeke bir hafta oldum. Yemin billahi diyorum, bir hale oldum. Arkadaşlar, size bir şey sormak istiyorum. Eğer anlayan varsa, hani benim çok sevdiğim bir arkadaş var. Böyle askeri videoları çekiyor bahçelerde, işte ne bileyim uçak falan yapıyor. O videoda çok beğeni alıyor. Ben onun gibi bir video çekmek istedim. Ben de bilmiyorum. Telefon birden kaydetti. Sonra baktım şu tam askerlerin ateş edeceği esnada baktım kapattı. Ona çok sinir oldum. Yemin ederim çok sinir oldum. Arkadan ışık geliyorsa kusura bakmayın kardeşim. Nasıl lan, bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar şu anda ışık yok. Oradan ışık. Neyse, ayna var. Arkadaşlar işte öyle. Niyeyse durdurdu bilmiyorum. Telefonda bir sıkıntı var. Yani camın kırılmıştı. Orada da böyle yapıyordu. Böyle bir yerlere giriyordu. Sonra baktım 9 saattir bir video çekmek çalışıyorum. Kısa bir video. Ama birazcık da uzun olabilir. Arkadaşlar o videonun malum kaydetti bu. Ne oluyor lan? He, yan tarafta bir tuvalet var minik. Oradan ses geliyor. İleride bir bahçe olursa ya da bir bahçe gibi yerde olursa, ileride bir yere gittiğimizde bahçe olursa falan ben orada askerlerimi oynatacağım. Burada yapamıyorum. Burada izin vermiyorlar. Bir de sitedeki çocuklar var. Küçük çocuklar, büyük çocuklar. Geliyorlar işte ses yapıyorlar. Bir de şu işten anlayan varsa KineMaster diye. Şu işten anlayan varsa bana bir yorum yazabilir mi? Mesela Hamza, mesela bir Hamza diye birisi var. Başka bir Hamza. Hamza Öztürk değil. Böyle askeri videolar çekiyor. Oyuncak askerlerle ilgili videolar çekiyor. Arkadaşlar ben de onu biliyorum. Nasıl çekiyor? Hayret ediyorum. Şu ateş etme konusu, helikopter sesi, araba sesi, işte ne bileyim askerleri kendi kendine hareket ettirme sesi, bir de ayak yürüme sesi. Askerler bir de şöyle kendi kendine hareket ediyor bak. Bu asker ya. Hiç parmağım yok resmen. Böyle böyle kendi kendine gidiyor. Bak böyle. Kendi kendine gidiyor.
Hayret ediyorum. Ben de acaba iple mi çekiyor, acaba şey mi yapıyor diye çok merak ediyorum. Ama şöyle bir şey var. Ben sizi çok sevdiğimden dolayı bunu çekmek istedim. Bir de tatil için çekmek istedim. Eğer o video kötüyse istiyorsanız izlemeyin, bilmiyorum. Sizin isteğinize bağlı. Ama iyi bir video gelirse, iyi bir beğeni gelirse o videoya, ne derler? Ben onun aynısını çekeceğim. Yemin ediyorum onun devamını çekeceğim. Malum kaydetti. Ben de çekeceğim. Yenisini çekeceğim. Bu arada kardeşimin ya da babamın ya da kardeşlerimden birisinin ses geldiyse onun için çok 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 özür dilerim. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var. Ben tam askerlerimi çekeceğim esnada şöyle bir salaklık oldu. Ben tam ateş edecekti bak. Şu ateş edecekti. Tamam mı? Şu. Şu ateş edecekti. Sonra baktım arkadaşlar. Niyeyse telefon bir gıcıklık yapıp videoyu durdurdu. Ben de şimdi durdu. Yani videoyu kapattı diyelim. Bir dakika. <laughs> Bir şey ayarlamam gerekiyor. Hop. Bir daha arkadaşlar şöyle bir şey var. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Askerlerimin ilerideki çekeceğim videoda devamının askerleri yeri değişmiş olabilir. Ay. Tamam. Kutuyu devirdik sandım. Askerlerimin yeri değişmiş olabilir. Kusura bakmayın. Askerlerimin yeri değişmiş olabilir. Ya da şöyle bir sıkıntı da olabilir. Birazcık gecikme olabilir ya da az video olabilir. Sıkıntı değil. Videoya iyi ki beğeni atın. Yeter ki beğeni atın. O videoya beğeni atın. Bu videoya değil. O videoya. Diğer videoya. Diğer çektiğim video. Yani ben bu uğraş için çok ondan önce 5 defa prova yaptım. Yani aynılarını tekrar canlandırdım. Ama şu ses yaptığım ya ayak sesi, işte yürüme sesi pardon, silah sesi, helikopter sesi vesaire, onlar işte çok kötü olabilir. Kardeşim de şarkı söylüyor tam sırasında. Şu arabaları birazcık hazırlayamadım. Bir de Sese bak ya. Cırlak ses. Zırhlı bir araç yapıyor orada. Güzel bir araç. Ben de ondan yapmak istiyorum aslında. İlerideki videolarımızda daha da geliştireceğim aslında. Ama şimdilik şey yok. Mikrofon yok. Telefondan çekiyorum. Birazcık sıkıntı oluyor. Bir de ilerideki videolarımızda inşallah bahçede çekerim ve çok güzel bir ses olacak. Ve artık mikrofon almayı planlıyorum. Ama bir de GoPro daha iyi. Yani kamera, bildiğimiz video kamerası. Telefon çünkü sesi birazcık kötü geliyor. Bir de GoPro'yu nasıl durdurabiliyorlar onu bilmiyorum. Bileceğiz artık. Eğer bu konularda bilen varsa ne olursunuz bana bir şey yapın. Telefondan da oluyorsa, tabletten de oluyorsa, tek bilgisayardan mı oluyor? Onu bilmiyorum. Eğer varsa bu işlerden bilen bana yazsın yorumlarda. İşte videomuz bu kadardı. Tatil için yapmıştım, çekmiştim. Eğlendiyseniz ya da eğlenemediyseniz özür dilerim. Sınav stresini atmak için çekmiştim. Çekemediysem de özür dilerim. Şöyle de bir şey var. Ne oluyor lan iki yerde? Şu sınavı kazananlar için bir alkış alalım. Bu arada ben 6. sınıfa geçiyorum artık. Bir dakika. Arkadaşlar Mersin'de birisi konser verecekmiş galiba. Onun için bağırıyor birisi de arkadan diye. Arkadaşlar ışık geliyor. Ben şuradan çekeyim.
Ama dağ gibi oğlun var, yardım etsin sana.
Şimdi arkadaşlar şu videonun sonuna gelelim. Eğer bir ablanız, bir bireyiniz sınavı kazandıysa onu alkışlarla tebrik ediyorum. Geçemeyene de Allah zihin açıklığı versin diyorum. Yani zihni evet elinden geleni yaptı. Ama üzülmeyin yani siz elinden gelenizi yaptınız. Mesela benim öğretmenim de bir gıcık matematikçi. Gıcık değil de yani bilmiyorum. Gıcık hiç değil yani. Hiç değil. Ama şöyle bir şey var. Niyeyse Matematik puanım 100 olacakken 55 oldu. Bende de böyle bir şey var. Ben mi yanlış yaptım? Son sorularda böyle şey vardı. Bilemedim. Kapı açıldı. Açık kaldı. Bu arada diğer video için çok güzel bir süper mega bir beğeni istiyorum. Babamın şu anda yardım edeceğim. Onun için görüşürüz. Abone olun. Daha iyisi gelsin.